Türkiye'de yaklaşık 11 milyon çalışan kıdem tazminatı ile ilgili sorunlar yaşıyor. Çalışanların mağduriyetlerini ortadan kaldırmak adına hükümetle sendikalar bir araya geldi. 10 gün sonra da yeniden görüşme masasına oturulacak. Peki taraflar sonunda uzlaşabilecekler mi? Uzlaşmak istedikleri konular neler? Kurulması planlanan fon sistemi nasıl çalışacak? Fonda toplanan paralar ne zaman çekilebilecek? İşte gündem programının bu bölümünde bütün bu soruları ve kıdem tazminatı ile ilgili merak edilenleri masaya yatırmaya çalışacağız. Stüdyomuzda Bugün gazetesi yazarı, iş ve sosyal güvenlik uzmanı Saadettin Orhan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Orhan, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan aslında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın düzenlediği 10. Çalışma Meclisi toplantısında bir konuşma yapmıştı ve orada taraflara seslenmiş. Kıdem tazminatı konusunda aranızda anlaşın, bizim açımızdan sorun yok demişti.
Evet.
Biz üzerimize düşeni anında yerine getirmeye hazırız. 11 ay, 10 ay mevsimlik işçi, biz bunlara artık taraf değiliz, biz hakka tarafız. Diyoruz ki bir işçi bir gün dahi çalışsa o onun kıdem hesabına girmeli. Şimdi yeni hazırlık inşallah hemen onun ödemesini getiriyor, bir gün dahi çalışsa.
Evet.
Şimdi bunun üzerine de bakanlık çalışmayı başlattı ve bir anlamda da bir fon hesabı konusu gündeme geldi.
Evet.
Ama bununla birlikte bir de başka bir iddia ortaya geldi. Kıdem tazminatı kalkıyor diye. Aslında galiba önce bu fon hesabıyla önerilen şey nedir onu bir konuşalım.
Evet.
Sonra da bundan sonrası için uzlaşmada pürüzler neler onları konuşalım.
Tabii ki.
Ama önce bu fon hesabı kıdem tazminatından vazgeçilmesi demek mi gerçekten?
Tabii ki hayır. Kıdem tazminatı fonu dediğimiz sistem şu anda işverenin çalışan işçiyi işten çıkarırken veya kadın işçi evlilik sebebiyle işten ayrılırken ya da emeklilik sebebiyle işten ayrılırken toplu olarak ödediği parayı aylık olarak belirli ücretin belirli bir yüzdesi olarak nasıl ki işsizlik sigortası primi ödediği gibi veya sosyal güvenlik primi ödediği gibi işsizlik sigortası fonuna bunu her ay için ödemesi. Toplu ödeme yerine aylık taksitler halinde ödeme diyebiliriz. Tabii burada tartışma konusu olan bazı alt başlıklar vardı. Konuyu biraz daha çetrefilli hale getirenler aslında o tartışma noktalarıydı. Birincisi, fon bireysel fon mu olacak? Yani herkesin kendi adına açılan bir hesaba mı yatacak bu para, yoksa bir ortak havuzda mı birikecek? Burada bireysel fon olması devletin ilerleyen zamanda bunu farklı amaçlarla kullanıp da sonra gelecek yıllardaki başka hükümetlerin belki işçiye dönüp maalesef biz bu fonu kurduk ama çok iyi işletemedik, çok fazla da bir paranız kalmadı, hakkınızı helal edin demesinin önüne geçiyor bireysel fon hesabı. Dolayısıyla şu anda bireysel fon üzerinde uzlaşıldı diyebiliriz. Bir başka husus, fonun yönetiminde işçi, işveren, devlet temsili nasıl olacaktı? Burada da bağımsız bir özerk yönetim şeklinde ve dengeli bir ağırlık, temsil ağırlığının üzerinde yaklaşık olarak uzlaşıldığını görüyoruz. Fakat uzlaşılmayan nokta şu anda biliyorsunuz her çalışılan bir yıl için işçiye 30 günlük ücreti kadar tazminat ödeniyor. 10 yıl çalışan işçiye 10 çarpı 30, 10 aylık ücreti ödeniyor. Peki fona geçilirse bu 30 gün kaç gün olacak? Şimdi burada tartışmanın düğümlendiği nokta ve bugün de belki üzerinde uzlaşılamayan noktalardan birisi. Tabii ki işveren kesimi bu 30 günün düşürülmesini istiyor. Yani ödenecek tazminat miktarının düşürülmesini istiyor. 11 gün, 12 gün, 13 gün rakamları dolaşıyor ortada. Türk İş kesinlikle 30 günün altında 29,5 güne bile razı olmadığı şeklinde tavrını ortaya koyuyor. DİSK zaten bu konuyu tartışılır bile görmedi, meydanlara ineceğini ifade etti. Hak İş konuya biraz daha, bunlar hepsi konfederasyon tabii ki arkalarında binlerce işçinin üye olduğu sendikaları temsil eden konfederasyonlar. Hak İş konuyu tartışabileceklerini, mevcut sıkıntıları konuşabileceklerini, çözüm için orta bir noktanın buluşabileceği yönünde bir açıklama yapmıştı. Tabii milyonlarca kişiyi ilgilendiren konuda bir günde uzlaşma beklenmesi çok mümkün değil. Bütün sendikaların da aynı noktada birleşmesi de çok çalışma hayatının doğasına uygun değil. Sonuçta bugün uzlaşılan noktalar bir tutanağa bağlanarak uzlaşılamayan noktalarda da herkesin alternatif çalışmalarını 10 gün sonra getirmeleri yönünde bir karar verildi.
Şimdi bugün için aslında son gün ifadesi kullanılıyordu hep. Fakat bir 10 gün sonraya ötelendi bir şekilde veya bir 10 gün sonraya randevulaşıldı diyelim.
Evet. Evet.
Bugün son gün ifadesi nereden kaynaklanıyordu?
Tabii şimdi sosyal konularda son gün diye bir şey aslında yoktur. Yani her konu her zaman için tartışılabilir. Fakat bu konu kıdem tazminatıyla birlikte yasalaşmayı bekleyen bazı düzenlemeler var. Örneğin kadınların çalışma hayatına katılımı, doğumlarının teşvik edilmesi falan gibi konular aynı paket içerisinde. Yine 1 milyon, yaklaşık 1 milyon taşeron işçisinin düzenlemeleri, onların haklarıyla ilgili düzenlemeler aynı paket içerisinde ve o düzenlemelerin çok geciktirilmesi taraftarı değil Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve hükümet. Dolayısıyla sadece kıdem tazminatı fonu için bu paketlerin sürüncemede kalınması da çok istenmiyor. Bu anlamda belki kullanılmış olabilir son gün ifadesi. Fakat zannediyorum ki bir uzlaşma ümidi belirmiş olması lazım ki 10 gün sonra tekrar bu konuda bir araya geleceğiz şeklinde bir süreç belirlendiğine göre, yoksa kesinlikle bir uzlaşma umudu yoksa sadece uzlaşılabilen alt başlıklar bir yasa taslağına dönüştürülerek Bakanlar Kurulu'na iletilebilirdi.
Dolayısıyla kıdem tazminatı kaldırılıyor mu? Hayır. Kaldırılma gibi bir durum söz konusu değil. Fon sistemine geçiliyor. Burada mevcut yaşanan sorunların fon sistemi aracılığıyla aşılması gibi bir durum söz konusu. Yaşanan sorunların başında da özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelerde işçi ve işverenin gerek şikayetler yoluyla gerekse iş mahkemelerinde davalar yoluyla karşı karşıya geldiğini görüyoruz. Bugün Çalışma Bakanlığı'nın verilerine baktığınızda yüz binlerce işçi şikayeti sırf kıdem tazminatı ve işçi alacaklarıyla ilgili. İş mahkemelerindeki davalara baktığımızda yüz binlerce dava kıdem tazminatı alacaklarıyla ilgili. İşçi hak kazandığını düşünüyor, işveren kazanmadığını düşünüyor veya işveren kötü niyetliyse hileli iflaslar veya şirketlerin içerisinin boşaltılması falan gibi değişik yöntemlerle çalışanların hakkını gasp etme yoluna gidebiliyor. Tabii ki bütün işverenler için söylemiyoruz bunu. Dolayısıyla bu sorunların aşılması, bakanlığın bürokrasisinin rahatlatılması, iş yargılamasının, iş davalarının, iş mahkemelerinin rahatlatılması anlamında ve en önemlisi de bugün kıdem tazminatına hak kazanamayan taşeron işçileri dediğimiz 1 milyondan fazla taşeron işçimiz var. Kamuda ve özel sektörde. Bunlar genellikle bir yıl dolmadan girdi çıktı yapılmak suretiyle veya şirketlerin ihale şirketlerinin değişmesi sebebiyle tazminata hak kazanamayan kesimler. Bunun yanında küçük ve orta
Peki yeni uygulamada mesela bu işçiler için nasıl bir düzenleme olacak?
yeni uygulamada bir ay bile çalışılsa hangi iş yerinde, hangi işverene bağlı, ister alt işveren olsun, ister asıl işveren olsun, aldığı ücretten yapılan kesinti sebebiyle doğrudan fona kıdem tazminatı alacağı geçmiş oluyor. Kendi kişisel hesabına bu aktarılmış oluyor. Dolayısıyla alt işveren, asıl işveren işçisi ayrımı kaldırılıyor. Mevsimlik çalışan, sürekli çalışan ayrımı yine kaldırılmış oluyor. Burada tabii ki diğer yan getirileri diyelim ekonomi açısından kıdem tazminatı fonunun, böyle bir fonun ekonomiye bir tasarruf kaynağı olarak kazandırılacak olması ayrı bir kazanım olarak görülüyor. Eleştirilere baktığımızda tabii örneğin TOBB'un eleştirisi, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin eleştirisi, yeni sistem işçi kendi isteğiyle iş yerinden ayrılsa bile kıdem tazminatına hak kazanabilmesini öngörüyor. Bugünkü sistemde biliyorsunuz işçi istifa ederse haklı bir gerekçe olmaksızın tazminata hak kazanamıyor. TOBB yeni sistemde de bunun sürdürülmesini istiyor. Oysa öngörülen düzenleme işçi kendi isteğiyle ayrılsa bile fon sisteminde kıdem tazminatına hak kazanmış olması öngörülüyordu.
Tabii bu işçilerin, işverenlerin kalifiye elemanlarını ellerinde tutma açısından bir sorun teşkil edebilecek. Biliyorsunuz bugün bir iş yerinde 10-15 yıllık kıdemi olan bir çalışan ayrılırsam kıdem tazminatım yanar düşüncesiyle iş yerinde kalabiliyor. Aynı iş yerinde devam edebiliyor. Bu işveren için kalifiye elemanını elinde tutması açısından bir avantaj. Veya işçi işten çıkarılacağı zaman işveren çıkarırsam kıdem tazminatı ödemek zorunda kalacağım. Dolayısıyla devam etsin diyebiliyor. Bu da çalışan açısından bir iş güvencesi teşkil ediyor. Fakat Türkiye'de ve dünyadaki genel eğilim artık mavi yakalı dediğimiz o vasıfsız veya beden işçisi yerine ağırlıklı olarak hizmet sektörü ve beyaz yakalıların ağırlık kazanması yönünde ve kalifiye elemanlar için kıdem tazminatı çok problem olmuyor. Eğer işten ayrılacaksa kıdem tazminatını telafi edebilecek başka bir iş bulduğu takdirde işten ayrılabiliyor. Onlar için hareketlilik daha kolay olabiliyor. O yüzden hükümet açısından kıdem tazminatı fonu düzenlemesine sebep olan veya bunu motive eden hususların başında belki iş gücü piyasasını biraz daha esnekleştirme, işe alımları biraz daha işverenler açısından kolaylaştırma. Çünkü bugün işveren ilave bir eleman istihdam edeceği zaman düşünüyor.
Önce kıdem tazminatını düşünüyor.
Tabii ki ben bu elemanı istihdam ettiğim zaman tamam ücretini belki bir şekilde ödeyeceğim ama yıllar sonra bir de kıdem tazminatı doğacak şeklinde bunlar da işsizliği belki besleyebiliyor veya kayıt dışı istihdamı besleyebiliyor. İşçiyi yine işe alıp sigortasını göstermeksizin tamamen kayıt dışı çalıştırıyor ve işten çıkarken de işçi herhangi bir hak talep edemiyor. Dolayısıyla hem işsizliği besleyen hem de kayıt dışı istihdamı besleyen yönleriyle de hükümetin belki kıdem tazminatı fonuna geçişteki sebeplerden birisi bu. Biliyorsunuz 2023 için hemen hemen her siyasi parti bazı hedefler açıkladı. İşsizlik oranları açıklandı. Kayıt dışı istihdam oranları açıklandı. %15'lerde bir kayıt dışı istihdama ulaşabilmemiz için şu anda %37 civarı. Tabii ki istihdam maliyetlerinin azaltılması, iş gücü piyasasının biraz daha esnekleştirilmesi, karşılıklı uyumun güçlendirilmesi anlamında bu çerçevede bir adım olarak ben değerlendiriyorum. Fakat Sayın Başbakan'ın cümlesini aynen ifade ettiniz başlangıçta. Normalde sosyal konularda taraflar uzlaşmazsa devlet araya girerek orta noktayı işaret eder ve tamam düzenlemeyi bu şekilde yaptım der.
Bu şekilde yapıyoruz.
Fakat burada zannederim hükümet özellikle kıdem tazminatı alt başlığında son paketin çok ısrarcı olmayabilecek gibi görüyoruz. Çünkü Sayın Başbakan'ın ifadesi bu yönde, Sayın Faruk Çelik'in ifadesi de bu yönde. Eğer Türk İş ve DİSK mevcut tavrını devam ettirirse hiçbir şekilde Kıdem tazminatı fonuna evet demiyoruz veya 30 günün altında herhangi bir düzenlemeye evet demiyoruz tavrı devam ederse zannediyorum seçimden sonraya bu kalabilir. Fakat biz yıllardır kıdem tazminatı fonunu tartışıyoruz. Seçimden sonraya bu konunun kalmış olması demek tamamıyla rafa kaldırılacağı anlamına gelmiyor. Yine uygun konjektürlerde biz bu konuyu tartışmaya devam edeceğiz.
Peki bir de aslında kıdem tazminatı ile birlikte konuşulan ihbar tazminatı var.
Evet.
Bu yeni fonla birlikte ihbar tazminatı peki kalkıyor mu mesela?
İhbar tazminatı kalkmıyor. İhbar tazminatı kıdem tazminatından biraz daha bağımsız bir uygulama. Orada bir işçinin çalışa geldiği bir iş yerindeki kıdemi örneğin 6 aydan fazlaysa ve iş yerinde de eğer ihbar süresine uymaksızın işten çıkarılması söz konusu olmuşsa orada 2 haftalık ücretten 8 haftalık ücrete kadar bir tazminat söz konusu. Kıdem tazminatı biraz daha uzun soluklu bir uygulamayken ihbar tazminatı gereksiz veya uygun olmadan işçi çıkarmayı biraz geciktirmek, yine iş güvencesi sağlayan bir uygulama ama amaç olarak çok birbiriyle aynı amaca hizmet etmeyen uygulamalar. Dolayısıyla ihbar tazminatı en azından şu ana kadar kamuoyuyla paylaşılmış metinlerde ihbar tazminatının kaldırılması veya onunla ilgili bir fona devir gibi bir durum söz konusu değil. Aynen o şekilde devam ediyor. Burada tabii şu andaki çalışanlar açısından en önemli soru işaretlerinden birisi de şu. Kazanılmış haklar ne olacak? Şimdi fon sistemi geldikten sonra artık bütün kıdem tazminatı ödemeleri fona yapılacak aylık itibariyle. Peki fondan önce çalışması olan vatandaşların geçmişteki çalışmalar ne olacak?
Geçmişteki ödemeler
İşte orada yine tartışılan noktalardan birisi, belki uzlaşılamadı, onu da bilemiyoruz şu anda kamuoyuyla paylaşılmadı. Orada birkaç alternatif formül var. Birincisi, evet, fondan sonraki ödemeler fona yapılsın ama öncekilerle ilgili yine eski sistem geçerli olsun. İşçiyle işveren anlaşırsa veya şartlara uygun bir şekilde iş akdi sona ererse kıdem tazminatına hak kazanılsın şeklinde bir uygulama. Veya bazı ülkelerde uygulandığı gibi tercih hakkı sunup eğer işveren ve çalışanlar kabul ediyorsa geçmiş hizmetlerin, çalışmaların da kıdem tazminatına tekabül eden primi ödenmek suretiyle fona devredilmesi.
fona haklı.
Burada özellikle bayan çalışanlardan biliyorsunuz bayanlar aynı iş yerinde bir yıldan fazla çalışması varsa bekar bayanların evlenmesi halinde bir yıl içerisinde işten ayrılırsa kıdem tazminatına hak kazanabiliyor. Bu bayan arkadaşlarımızdan çok soru alıyoruz. İşte evlenmek üzereyim, evlendim, işten çıkmak üzereyim, çıkayım mı, çıkmayayım mı? Ortada kalmış olanlar var. Bir kere onlar açısından Hatırlatmış olalım, acele edecek bir durum söz konusu değil. Çünkü şu anda hala konu tartışılıyor. 10 gün sonra taraflar tekrar bir araya gelecekler. Üzerinde uzlaşılmış olsa bile konunun yasalaşması zaten 5-6 aylık bir süreyi gerektiriyor. Bunun Bakanlar Kurulu aşaması var, meclis aşaması var, Cumhurbaşkanı'na onay için gidecek vesaire.
Gerçi istendikten sonra tabii çok hızlı bir şekilde bu süreçlerin hepsi halledilebilir ama yine de tabii toplumsal olarak bir zeminin oluşturulması gerekiyor.
Ama tabii ki zaten sadece kıdem tazminatı da değil, çok kapsamlı bir paket olduğu için çok seri bir şekilde çıkacağını da beklemiyoruz. Üzerinde çok fazla tartışma yaşanacaktır. Meclisin bütçe maratonunu da dikkate alırsak, dolayısıyla o çalışanlarımız açısından çok acele etmelerine gerektirecek bir durum yok. Çalışmaya devam etmek isteyenler edebilir. Zaten herhangi bir yasal düzenleme yapıldığı takdirde de resmi gazetede yayınlanıncaya kadar istifa etme hakları her zaman için olacak.
Peki yayınımızın aslında sonuna geliyoruz ama bir şey daha sormak istiyorum size. Şimdi biraz önce dediniz ki biz bu konuyu tartışmaya devam edeceğiz gibi.
Evet.
Çünkü uzlaşma olmaması halinde belki yerel seçimlerden sonra yine konu gündemde olacak. Bu sisteme alternatif olabilecek başka bir sistem var mıdır peki?
Şimdi dünya üzerinde uygulamalara baktığımız zaman kıdem tazminatının fonksiyonu aslında işçiler açısından bir anlamda işsizlik dönemini finanse eden bir işsizlik maaşı veya emeklilik döneminde bir gelir garantisi olarak görülüyor. Dolayısıyla dünya uygulamalarında çok güçlü işsizlik yardımlarının olduğu ülkelerde kıdem tazminatının olmadığını görüyoruz. Veya kıdem tazminatının çok yüksek olduğu ülkelerde de işsizlik sigortasının olmadığını görüyoruz. Türkiye aslında 1975'e kadar kıdem tazminatını her çalışılan yıl için 15 gün olarak uyguluyordu. Türkiye'de işsizlik sigortası olmadığı için 1975 yılında bu 30 güne çıkarıldı ve bugüne kadar geldi. Fakat 2000 yılında Türkiye artık işsizlik sigortasını uygulamaya başladık. Bu anlamda eğer işsizlik sigortasında bugün eleştirilen ücretlerin çok düşük olması veya yararlanan işsiz sayısının çok az olması gibi eleştirilere bir anlamda çözüm üretilip de işsizlik yardımları yükseltilebilirse kıdem tazminatı konusunda bu kadar sendikaların da katı olmayacağını ben tahmin ediyorum.
Bakalım 10 gün sonra ne gibi bir sonuç çıkacak? Evet, bugün gazetesi yazarı, iş ve sosyal güvenlik uzmanı Saadettin Orhan'dı stüdyo konuğumuz. Çok teşekkür ederiz. Sizinle kıdem tazminatı konusuna biraz açıklık getirmeye çalıştık.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve gündemi noktalıyoruz. Birazdan hava durumu ekranda, ardından saat başına gelişmelerle yine karşınızdayız.